Merhaba güzel ruhlar. Bugün sizlere ruhun teslimiyeti ve huzur bulmak gibi derin bir dönüşümden bahsetmek istiyorum. Teslimiyet kulağa vazgeçmek gibi gelebilir, ancak bundan çok uzak. Kontrolü bırakmakla, sonuçları sıkı sıkıya tutmaktan vazgeçmekle ve hayatın akışına güvenmekle ilgilidir. Bir nehir hayal edin. Akıntıyla savaşmayı bırakıp onun akışıyla birleştiğinizde zahmetsizce ve zarif bir şekilde hareket edersiniz. İşte manevi teslimiyetin özü de budur. Teslimiyeti düşündüğünüzde korku hissetmek doğaldır. Kontrolün bize güvenlik sağladığına inanmaya şartlandırılmışızdır. Ancak gerçekte kontrole tutunmak sadece gerginlik ve kaygı yaratır. Teslim olduğumuzda kendimizi evrenin engin bilgeliğine açarız. Gerçek doğamızla hizalanırız ve bunu yaparak derin bir huzur buluruz. Peki ama nasıl teslim oluruz? Farkındalık pratiği yaparak başlayın. Düşüncelerinizin ve duygularınızın yanında yargılamadan olun. Olanı direnmeden kabul ettiğinizde kontrolün zincirlerini gevşetmeye başlarsınız. Bir diğer güçlü araç ise meditasyondur. Sessizlikte yüksek benliğinizle bağlantı kurarsınız. Ruhunuzun fısıltılarını dinlemeyi öğrenirsiniz. Meditasyon sayesinde korkuları serbest bırakır ve güveni kucaklarsınız. Evrenin ritmiyle bir olursunuz. Ve unutmayın, teslimiyet bir defalık bir olay değildir. Günlük bir pratiktir, sürekli bir bırakmadır. Bu yolda ilerlerken kendinize karşı nazik olun. Küçük zaferleri kutlayın ve aksiliklerden ders çıkarın. Teslimiyette anlayışı aşan bir huzur keşfedeceksiniz. Var olan her şeyle birlik duygusu bulacaksınız. Ruhunuz evrenle uyum içinde dans edecek. Öyleyse sevgili dostlar, bırakın gitsin. Akışa güvenin. Teslimiyetle gelen huzuru kucaklayın. Bir sonraki sefere kadar kutsanmış ve bağlantıda kalın. Namaste.